Horasan'da bir genç vardı. Gönlü ilim aşkıyla mum gibi yanıyordu. Irak'a gitmiş, ilim peşinde bir hayli koştuktan ve birçok şey öğrendikten sonra memleketine dönmek üzere hazırlanmıştı. Adeta sevincinden köpürüp taşıyor, kendisini bir kelebek kadar nazlı görüyordu. Tam bu anda ariflerden biriyle karşılaştı. Gönlü yüce arif onu denemek için, "Evladım," dedi, "Horasan'da şeytan var mı?" Genç atıldı. "A efendi, onun olmadığı yer mi var? Orada şeytanla nasıl savaşırlar? Ona karşı gelmekle, ya tekrar gelirse, yine ona karşı gelirler. Tuhaf şey, neden tuhaf olsun? Bütün ömrümüz şeytanla didişerek mi geçecek?" Genç adamın aklı allak bullak oldu. O halde ne yapmalı dedi. Yüce Arif şöyle buyurdu. Yolda azgın bir çoban köpeğine rast gelirsen, sana dişlerini gösteren köpeği kovmakla uğraşmak kâr etmez. Köpekten kurtulmanın en kestirme çaresi sahibini çağırmaktır. Çünkü sahibi ona hemen söz dinletir ve seni korur. Şeytanla savaşmanın yolu da budur. Yani Allah'a yönelmektir.
Bu videoyu izleyip kanalıma abone olan, takip eden, videoyu beğenip sevdikleriyle paylaşanlardan ve yorum yapan herkesten Allah razı olsun. Unutma, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.